Herkese merhabalar. Bugün Brawl Stars'ta bağlı olan Brawl Stars hesabınıza bağlı olan bir Gmail adresini, e-posta adresini nasıl farklı bir e-posta adresine çevirebiliriz onu, onu anlatıyorum. Şimdiki Supercell I D'ye tıklayıp ayarlar tuşuna basın. Aşağıda hemen e-posta değiştir yazıyor zaten. Ona tıklayın. Bağlı olan Gmail adresine kod gelecek. O kodu hemen buraya yazıyoruz. Hemen yazayım ben. Nerede bu? Ha, aha. doksan bir. Nasıl yanlış? Aha, sekiz yüz altmış birmiş, pardon. sekiz yüz altmış bir yazdık, gönder dedik. Buraya yeni e-posta, hangi e-posta adresine bağla, bağlayacaksanız onu yazın. Ben buna bağlayacağım. Bastım. Hemen o geldi hemen kodumuz zaten. Bu kodu yazıyoruz. sekiz yüz yirmi dokuz yüz dokuz. dokuz yüz dokuz gönder dedik. Onayla dedik. Şey, e, onayla diyoruz. Ondan sonra hazır falan diyor. Tamam diyoruz. Artık o hesap farklı bir e-posta adresine bağlı. Gördüğünüz gibi. Bu kadar basit bir işlem. Geride değiştirebiliyorsunuz. Yanlış bir e-posta adresine bağladıysanız. Elimde şöyle bir hesap var. Bu hesabı da hatta şey, bu hesabı da çekilişle birinize veririm ya. Zaten çok oynamıyorum. Yeni başlayanlar için aslında iyi bir hesap. yedi yüz seksen bir kupası var. Bu hesabı çekilişle içinizden birine veririm. Çekilişe katılmak için abone olun. Yorumlara katıldım yazın. Bitti.